İzmir'den bir Kayseri yaptı, Adana yaptı, Antalya yaptı. Nasıl yaptı diyecek olursanız ceketi çıkardı, kolları sıvayıverdi.
Kusura bakma Erdoğan. Atağlan Üsküdar'ı geçti geçti. Buradan sesleniyorum. Sana hodri meydan. Hodri meydan. Meydan okuyorum. Yoksa yine sarayın odalarına saklanarak mı konuşacaksın?
Ceketini çıkardı, kollarını sıvadı, doğrudan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hodri meydan dedi Ekrem İmamoğlu. Adaylık çalışmalarına İzmir'de başladı. Kayseri, Adana ve Antalya ile devam etti. Senin dönemin bitti diye seslendi.
Bir de şu kravatı çıkarayım. Kolları sıvayacağız hep birlikte. Ceketimizi çıkaracağız. Milletin hakkını millete vereceğiz. Bu cümleleri aklına kazı. Bize yenilgiyi öğretemeyeceksin. Bu işareti biliyorsun. 4 kere yaşattığım gibi 5. ve son yenilgiyi tadacak, evine gideceksin.
Seçime 2 hafta varmış gibi yoğun geçirdi. Ardarda il ziyaretlerinde direkt iktidar mesajı verdi.
Şu cümleyi aklınızdan çıkartmayın. İktidar olacağız. İktidar olacağız, iktidar olacağız. O koltuk senin değil, milletin koltuğu. Kumpaslarla, entrikalarla, fitneyle, fesatla kurdukları oyunları size söz veriyorum. Başlarına yıkacağım. Başlarına yıkacağım. Ne yapsanız nafile. O sandık gelecek, bu millet seni evine gönderecek kardeşim. Bu kadar net.
Antalya 4. durağıydı. Net konuştu, yüksek sesle dile getirdi mücadelesini. Sesi kısılsa da yüksek tondan verdi mesajlarını.
Önce Yüce Allah'a, sonra size ve milletime güveniyorum. Sandığı getirin, milletin huzuruna gidelim, millet kararını versin. Hodri meydan, hodri meydan, hodri meydan.
Tabii sizin ne düşündüğünüzü bilmiyorum. Gelen mesajlar var. O mesajlarda kimisi diyor ki çok enerjik buluyorum, insanlara yeni bir enerji geldi diyenler var. Çok şovvari bulanlar var. Ama tabii neticede ben de izleyenlerden biriyim, bir yurttaş olarak. Bir kere Erdoğan kadar iyi bir hatip. Belki Erdoğan'dan daha iyi bir hatip diyebilirim. Zeki de bir adam. Erdoğan asabi birisi. Özellikle yaşlandıkça, yaş aldıkça daha da öfkeli olabiliyor. Artık yüzüne baktığınızda Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanımızın tebessüm ettiğini bile görmüyorsunuz. İmamoğlu'nun böyle bir şey tarafı var. Nüktedan tarafı var. Demirtaş gibi. Daha böyle zekice cevap verebiliyor sinirlenmeden, asabileşmeden ama İmamoğlu'nun da damarına bastığın zaman o da yükseliyor. O herhalde Karadenizlikten kaynaklanır ha? Evet, Ziver çünkü Ziver de Rizeli. Yanlış herhalde yorum yapmadım diye düşünüyorum. Ha, şu da bir gerçek.
Ya bu tabii benim görüşüm. Yani bu topluma, kitlelere seslenmede Erdoğan'a kim rakip olur derseniz İmamoğlu zaten. İşte kimi kesime enerji gelmiş. Kimi kesimde diyor ya şovvari hareketler ama ne olursa olsun Erdoğan'ın çekindiği bir isim Ekrem İmamoğlu. Ha, önü açılır mı? Baksanıza hakaret davaları var. Hakaret davalarından sonra işte kent uzlaşısında görevden alınan başkanlar var. Diploma sorunu var. Ne bileyim işte şimdi de başka bir sorunla uğraşıyor Ekrem İmamoğlu. Kendine yakın olan isimler var. Mesela Necati Özkan. Zannedersem 2012-2013 yılından beri aklımda kaldı. Onun iletişim danışmanlığını yapıyormuş Necati Özkan. Necati Özkan'ın hesaplarına geçici tedbir kondu. Ve ister istemez ve böyle de birkaç kişinin olduğu da söylüyor. Bu yeni bir şey daha. Bu yeni bir şey. Ve yeni bir operasyon yolda mı önümüzdeki günlerde diye bir soru sorduruyor.